Windows on kullanıcılarının dikkatine. on dört Ekim iki bin yirmi beşte Microsoft Windows on için tüm desteğini sonlandırıyor. Bu tarihten sonra bilgisayarlarınız artık güvenlik güncellemesi almayacak. Yani cihazlarınız virüslere, siber saldırılara ve veri hırsızlığına karşı çok daha savunmasız hale gelecek. Üstelik birçok program ve sürücü de zamanla uyumluluğunu kaybedecek. Peki siz ne yapabilirsiniz? Öncelikle bilgisayarınızın Windows on bire uyumlu olup olmadığını mutlaka kontrol edin. Uyumluysa geçişi ertelemeyin. Şimdiden Windows on bire yükseltin. Uyumlu değilse iki seçeneğiniz var. Donanımı yükseltmek ya da yeni bir bilgisayar almak. Microsoft'un genişletilmiş güvenlik güncellemeleri programını inceleyerek kritik güncellemeleri bir süre daha alabilirsiniz. Tüm verilerinizi bulutta ya da harici diske yedeklemeyi unutmayın. Mecbur kalıp Windows onda devam edeceksiniz. Güçlü bir antivirüs ve ek güvenlik önlemleriyle kendinizi koruyun. Unutmayın, zaman hızla ilerliyor ve hazırlık yapmayanlar hem güvenlik riskiyle hem de ciddi maliyetlerle karşı karşıya kalacak. Şimdi sizden bir ricam var. Bu videoyu beğenin ve arkadaşlarınızla paylaşın. Onların da bilgisayarlarını ve bütçelerini korumalarına yardımcı olun.